Uzaklardan değerli hocalarım geldi bugün.
Buradan bile hissedebiliyorsun o sıcaklığı, yani alabiliyorsun.
Okuduğunu anlama ve denklem kurma becerisini kazandıran bir ikiz.
Paragraf ve problemi bilmeden sınava girmek demek aslında girmemek demek.
Sınavın kalbi mi diyoruz?
Tabii ki. Yani biri ciğeri biri kalbi, öyle söyleyeyim sana yani. Neden Tanım Yayınları paragraf kitabını çocuğuma almalıyım?
Sınavın kalbine yolculuğu sınav ikiziyle hocalarım başlatmışlar. Herkese merhaba. Tanım Yayınları YouTube kanalının yeni sezon videosuna hoş geldiniz. Uzaklardan değerli hocalarım geldi bugün. Karşınıza kalabalık bir zümreyle çıkıyoruz. LGS'de çıkan ürünlerimizin mimarları burada. Öncelikle hepsine teker teker şöyle bir hoş geldiniz diyorum. Sevgili Sinan Hocam, Ferdi Hocam
Hoş bulduk. Sağ olun.
Hoş bulduk.
ve kapak yüzümüz sevgili Koray Küden'le beraberiz yine. Ne yapacağız bugün? Bugün LGS'de çıkarttığımız sınav ikizleri, LGS Paragraf ve LGS Problem kitaplarından bahsedeceğiz. Koray Hocam da rehberlik yönüyle bu kitaplardan <laughs> rehberlik yönüyle bize, yani size arkadaşlar ışık tutacak.
Acizane.
<laughs> Sinan Hocam'la başlayalım programımıza. Sinan Hocam hoş geldin tekrar, uzun yollardan geldin. Emeklerinize sağlık. Çok güzel bir kitap çıkarttınız. Çok beğeni topluyor. Biraz bu kitaptan bahseder misiniz hocam bize?
Teşekkür ediyorum. Bizi de heyecanlandıran bir durum. Paragraf kitabımızın bu şekilde tepki görmesi, olumlu karşılanması gerçekten bizi üst düzey heyecanlandırıyor. Öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Bir paragraf gerçeği var. O paragraf gerçeğiyle yüzleşebildiğimiz ölçüde bütün sınavlarla, ister LGS olsun, ister TYT olsun, sınavla yüzleşmiş oluyoruz. Biz bu kitapta bunu aradık öncelikle. Öğrenci paragrafa geldiği zaman liseye geçecek olan öğrencimiz, LGS sınavına girecek olan öğrencimiz paragrafa geldiği zaman paragrafta nasıl kalacak?
Hı hı.
Paragrafı hangi yönden, hangi şekilde bakarsa bu paragrafı çözmüş olacak. Paragrafı biz bakma işi olarak görüyoruz. Baktığınız yer, durduğunuz yer, paragrafı algıladığınız yer olacak. O yüzden paragraf kitabımıza bu anlamda çok güveniyoruz. Biz öğrencimize dedik ki tamam, paragrafa gelmesi senden ama paragrafta biz seni bırakacağız. Paragrafta kalmanı sağlayacağız. İşte o yüzden çok emek vererek arkadaşımla birlikte bir kaliteli bir kitap ortaya çıkardığımızı düşünüyorum.
Elinize sağlık. Hocam bu kitap biraz da hacimli bir kitap olmuş. 304 sayfa arkadaşlar bu kitap. Biraz da Ferdi Hocam'dan bununla ilgili bilgiler alalım. Niçin bu kadar kalın bir kitap yaptı? Piyasada herhalde en hacimli kitap.
Evet, kesinlikle.
Diğer yayın evlerinde karşılaştırdığınızda. Hocam nedir bu kitabımızın özelliği? 304 sayfa olmasındaki amaç neydi? Neyi amaçladınız?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Herkese merhaba. Biz bu kitabı oluştururken hiçbir zaman sayfa sayısını düşünmedik.
Kesiyorum.
Hani kaç sayfalık bir kitap oluşturalım, bu mantıkla yola çıkmadık zaten. Bizim mantığımız şuydu.
İhtiyaca göre.
Biz Evet, yani ihtiyaca göre çocuklara nasıl hizmet edebiliriz? Yani sonuçta bu kitap Türkiye'nin her yerinde satışa çıkacak ve orada bütün öğrenciler, sınava hazırlanan öğrenciler bizim sorularımızla sınava hazırlanacaklar.
Hı hı.
Biz bunun bilinciyle bir çocuk paragraf soruları çözdüğünde amacına ulaşmış olacak. Çünkü bütün aslında derslerin temelinde paragraf var. Ve biz çocuğa paragrafı öğretebilme bilinciyle bu kitabı oluşturduk.
Hı hı.
Ve Sinan Hocam'la yaptığımız istişareler neticesinde ilk olarak kitabın planını çizdik ve bu kitabın planında şunu gördük. Bir öğrencinin paragrafta ben tamamen paragrafın tüm yönlerine hakimim diyebilmesi için 6 bölüm hakim olması gerektiğini üzerinde birleştik, fikir birliğine vardık. Bu 6 bölümü kitabımızda yerleştirdik ve bu 6 bölüm kendi içerisinde de yine bölümlendirildi.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bölümlendirme neticesinde şunu gördük. Oldukça dolgun bir kitap oldu. Dolayısıyla eğer öğrenciye paragraf anlamında eksiksiz hizmet etmek istiyorsanız bu 6 bölümü ve onun alt dallarına tamamen yer vermeniz gerekiyordu. Ve biz bundan kaçmadık.
Hı hı.
Çünkü bundan kaçabilirdik. Daha az soruyla, daha bunun yarısı kadar bir kitap, hatta bu kitabı iki kitap şeklinde de piyasaya sürebilirdik ama o zaman ne yapardık? O zaman biz öğrencilere haksızlık yapmış olurduk ve dolayısıyla aslında kendimize de haksızlık yapmış olurduk.
Hı hı.
Çünkü bizim zihniyetimiz yapabileceğimiz en iyi üründe, yani piyasanın en iyi paragrafını ortaya koymakta, öğrencilere en iyi şekilde hizmet etmekte.
Doğru, bravo hocam.
Bu anlamda hem soru sayısı hem soru tarzıyla hem de bölümlendirmesiyle tamamen her öğrencinin paragraf niteliğinde başucu kitabını ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Hayırlı olsun herkese.
Hocam sağ olasın hocam, eline sağlık, emeğinize sağlık. Gerçekten çok güzel. Koray hocama geçmeden önce bir de bu kitabın bir farklı bir özelliği daha var. İsterseniz ondan da biraz bahsedelim. Kitabın içinde arkadaşlar herhangi bir yönlendirme olmasın diye bir mantık güdülmüş. Testlerde farklı bir yol izlenmiş. Birazcık da ondan bahsedelim. Bence çok önemli. Çünkü biz biliyorsunuz tüm işler şubelerinde bu kitaplar satışa çıktı bu arada. Tüm işler şubelerinden alabilirsiniz. Sahada gördüğümüz öğrencilerden genelde şikayet edilen konular var. Öğretmenlerimiz de çok şikayet ediyor. İşte kolay soru, orta soru, zor soru diye soruların üzerinde ibare bulunuyor. Bu ibareler yönlendirme yapıyor iddiası var. Ben de katılıyorum buna aynı zamanda. Hocamlar burada farklı bir strateji izlemişler. Hocam biraz da ondan bahsedelim isterseniz.
Şimdi bu stratejiyi biz aslında iki şekilde ele almamız gerekiyor. Birincisi sınav gerçeği. Yani bizim girdiğimiz sınavda bu hangi ders olursa olsun çok kolay sorular da olacaktır. Orta düzey sorular da olacaktır. Ve zorlayıcı, gerçekten çok çok zorlayıcı sorular da olacaktır hatta.
Hı hı.
Ve bunun örneklerini de geçmişte yapılmış LGS sınavlarında gördük. Dolayısıyla biz bu bilinçle hareket ettik. Bir de bunun bilimsel olarak ele alınması lazım. Çünkü ölçme değerlendirme derslerinde bize şu aktarıldı bilimsel olarak. Yaptığınız bir testte işte çok kolay sorular olmalı. Yani çocuk görür görmez aa ne kadar kolay bir soruymuş, çok kolay demeli.
Hı hı.
Genel kitleye hitap ettiği için orta düzey soruların çoklukta, ağırlıkta olması gerekiyor. Ve aynı zamanda da zorlayıcı soru tarzları da mutlaka olması gerekiyor.
Hı hı.
Bu ölçme değerlendirme ölçme değerlendirmenin şeyidir,
Hı hı.
Esası.
bir esastır. Aynen bilimselliğidir diyebiliriz.
Dolayısıyla biz bunların ikisini birleştirince kitabımızda bu formatta oluşturduk. Yani orta, kolay ve zor şeklinde.
Hı hı.
Zor sorularımız dediğim gibi ağırlıkta değil ama şunu da yaptık hatta zorun zorunu da yaptık. Bu nedir? İşte yaklaşık 700 soru varsa burada zorun soru kalkıp da 100 soru değil. Ama 20 tane. Bu nedir? Çocuğu en baştan alıyorsunuz, paragrafta yetiştiriyorsunuz ve yetiştirdikten sonra artık bakalım bu çocuk ne kadar kendini aşabiliyor.
Muazzam bir kitap hocam.
Daha da üst düzeye çıkarabilir miyiz? Zihniyetiyle hazırlanmış soru tarzları da var açıkçası.
Size soruların testleri de oluştururken kolayla başlamışsınız, kolayla bitirmişsiniz.
Kesinlikle.
Yani motiveyle başlamış, motiveyle bitirmiş. Diğer sayfaya geçtiğinde yine motiveyle başlayıp yine motiveyle bitirmiş olacak. Dolayısıyla kitap içinde herhangi bir yönlendirme yok. Benim açıkçası en çok hoşuma giden kısımlardan bir tanesi bu oldu. Ben sahada birisi olarak biliyorsunuz ben de İşler Kitap Evleri'nin Zonguldak şubesiyim efendim. Sahadayız. Birebir öğrencilerle içerideyiz. Öğretmenlerimizle birlikteyiz. Bunu görüyoruz. Koray Hocam, programa başlamadan önce felsefi bir altyapısı var bu paragrafın.
Evet.
Paragrafı çözmek için bu felsefi altyapıyı da bilmemiz gerekiyor, anlamamız gerekiyor diye bir kilit bir cümle kullanmıştı. Ben çok hoşuma gitti. Sizden de bu felsefi rehberlik yönünüzden yola çıkarak hocam, bu paragrafa bakış açısını
Evet. Şimdi çok teşekkür ediyorum. Öncelikle hocamların emeklerine teker teker sağlık.
ben teşekkür ederim.
Çok ciddi emek vermişler. Çok kaliteli bir soru bankası önümüze duruyor. Zaten kendisi buradan bile hissedebiliyorsun o sıcaklığı, yani alabiliyorsun. <laughs> Paragraf çözmesi zordur, yazması daha da zordur. Bunu tahmin etmek çok da zor değil. Hocamlar şunu yapmışlar. Hani en çok sorulan sorulardan bir tanesi şuydu. Hocam ben paragraf sorusunu nasıl çözeceğim?
Hı hı.
Kitap sana öğretiyor. Artık benim burada işlemim bitti. Kalkıp gidebilirim. <laughs> Kitap öğretiyor.
Bunu çözün diyorsun yani.
Evet. Çok güzel hazırlanmış. Soruların nasıl çözüleceğini öğreten sorular var. Öğrenmeyi öğreten sorular var. Aslında felsefe dediğim hocamın dediği o öğrenmeyi öğreten sorular var. Ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın bizden istediği de bu. Öğrencilerden istediği de bu. Bunu yapmışlar. Metinleri incelediğimiz zaman o klasik tarzdaki metinlerin artık çok da demode olmuş diyeyim. Yani tırnak içerisinde konuşurken demode olmuş sorulardan değil, günceli yakalayan, çocuğa Türkçe çözerken tarih öğreten, coğrafya öğreten, sosyal bilgiler öğreten, matematik çözmesine de yardımcı olacak kavramları içeren mükemmel, muazzam bir kitap olmuş.
Hı hı. Evet.
Kesinlikle herkesin alıp bunu çözmesi lazım. Bunu çözen adam yolda kalmasın kardeşim.
Hocam ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Paragraf ve problem. Biraz da bundan ikizi.
İkizi o, ikizi.
Evet, bu paragrafımızın bir ikizi var arkadaşlar.
Evet.
Bu da LGS problemler. Kapağın üzerinde de çok güzel bir ibareyle kitabın nüansını belirtmişler tırnak içinde. Matematiği problem, problem olmaktan çıkaran kitap. Niye böyle bir ifade kullanılmış? Çünkü LGS'de matematikte problem konusu yok hocam. Burada farklı bir yol izlenmiş. Tanım Yayınları'nı isterseniz birazcık Kuruluş felsefesinden, mantığından bahsedelim.
Sınavı tanımlamak.
Sınavı tanımlamış. Evet. Yani LGS paragraf kitabı ve LGS problem kitabının çıkış mantığında, bu sınav ikizinin çıkış mantığında okuduğunu anlama, yeni sistemin getirdiği gereksinimlerden okuduğunu anlama ve denklem kurma becerisini kazandıran bir ikiz yapılmış.
Hı hı.
Emeklerinize sağlık. Problem kitabının üzerinde matematiği problem olmaktan çıkaran kitap yazmasındaki espri şu arkadaşlar. LGS matematikte problem konusu olmadığı için bu ifadeyi kullanma gereği hissedilmiş. Bu açıklamanın mantığında şu yatıyor. Bütün soruları denklem kurma becerisi üzerine hikayeleştirilmiş, güncel hayattan alınmış sorularla birleştirilmiş ve sınav ikizinin problem kısmı da bu şekilde hayata geçirilmiş. Hocam istersen birazcık da bu sınav ikizi ne iş yapacak? Öğrencilere ne katacak? Rehberlik yönünüzden <clears throat> biraz da bahsederseniz bu rehberlikçi olmanız özellikle.
Evet değerli arkadaşlar, değerli gençler, paragraf ve problem hangi sınav olursa olsun, ÖSYM'nin ya da MEB'in yaptığı herhangi bir sınav olursa olsun bu iki tane temel direk kardeşim. Bu tabii ki yani biri ciğeri biri kalbi, öyle söyleyeyim sana yani.
Sınavın kalbi mi diyoruz hocam? Hı hı.
Paragraf ve problemi bilmeden sınava girmek demek aslında girmemek demek.
Hı hı.
Bir arkadaşa bakıp çıkacağım modunda hazırlamış olursun sınava yani. Paragraf ve problemi halletmezsen. Paragrafın problemlere olan faydasını düşünürsek, daha önce de konuştuğumuz gibi insan sahip olduğu kelimeler kadar düşünebilir değerli arkadaşlar. Kelime hazinenizi arttıracak çalışmalar yapmanız lazım. Bu sınava yönelik olduğu zaman da kaliteli bir paragraf sorusu, soru bankası çözmeniz kelime ve kavram sayısınızı arttıracağı için yeni düşüncelere de yelken açmış olacaksınız. Peki bu yeni düşünceleri nerede kullanacaksınız? Aha, Problemler kitabında kullanacaksınız. Problemler kitabı paragraftan problemlere geçerken paragrafı okuduğunuzda anlamanın faydasını problemleri okurken de göreceksiniz.
Zaten yayından önce de hocalarım bahsetti. Ferdi Hocam dedi ki paragrafla tüm sorular Türkçe, paragraf okuduğunu anlamaya yarıyor. Bunu bitirdiğin zaman okuduğunu anlıyorsun.
Tabii ki.
Anladıktan sonra da denklemi kuruyorsun.
Problemi anlıyorsun. Tabii.
İşte bu kitabın mantığında, bu ikizin mantığında bu yatıyor.
Aslında bu nitelikli okulların kapısının anahtarı burada duruyor. Gerçekten bu ya.
Hocam ağzına... Hocam formu nasıl bugün ya?
Yani ısındım ya ondandır.
Isındın mı?
<laughs>
<laughs> Evet, LGS'nin giriş anahtarı dedi hocam.
Nitelikli o. Tabii. Nitelikli okulların giriş anahtarı problem ve paragraf burada duruyor ve şu anda bizim elimizde, isterseniz sizin elinize de geçebilir.
Bence harika bir tanımlama.
İşler yayınlarında bunu edinebilirsiniz.
Evet, tüm işler kitap evlerinde bulabilirsiniz. Türkiye'de 450'nin üzerinde şube sayısıyla zirvede bulunan işler kitap evlerinin her noktasında bu kitapları alabilirsiniz.
Mükemmel.
Biraz da sınav ikizimiz çıkmadan önce Geçen sene ilk ürün olarak LGS senaryo serisi genel deneme sınavımızdan bahsedelim isterseniz. Hocam bu kitapla ilgili, bu denemeyle ilgili de bir şeyler bize söyler misin? Kıymetli sesinden.
<laughs> Evet, teşekkür ediyorum.
Hocamın çok güzel de bir ses tonu var ayrıca. İleride seslendirmelerimizi de yapacak yani.
Şimdi hakikaten konuşulanlar çok güzel. Bir şey burada ben ısrarla söylemek isterim. Bu bizim senaryomuz MEB tarzında diye çıkar. Diğer iki kitabımız ise MEB tadında diye çıkar. Burada tarzı yakalamaya çalışıyoruz. Diğer kitaplarında o MEB kıvamını, o MEB tadını tutturmaya
Aa, gerçekten öyle yazıyor ya.
Bravo hocam.
çalışıyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki Tanım Yayınları olarak kuruluş felsefemizde de bu var zaten. Doğru tanımın doğru kazanca götürdüğünü, kazanmanın tanımdan geçmesinin o aradaki doğruluk kelimesiyle sağlandığını biliyoruz. O yüzden senaryo kitabımızda %100 MEB sorularını tutturma hedefindeyiz. İlk çıkan kitabımızın bu yönde olması ve sonradan karşılaştırma yaptığımızda sorularımızın neredeyse birebir aynı şekilde olacak şekilde çıkmış olması, bakanlığı yakalamamız, bakanlığı kaçırmamamız bizim için önemli. Diğer kitaplarımız tadında kitaplar, giriş kitaplarıdır, doğrudur ama o tadı kaçırmadan, o sınav paradigmasını kaçırmadan çıkardığımız kitaplar.
Evet.
O anlamda senaryo değil diyoruz.
Harika.
Programdan önce de konuştuk. İsminin senaryo olduğuna bakmayın. Bu sınavın kendisidir.
Sınavın kendisi.
Tıpatıp aynısıdır. O yüzden senaryoya da dikkat diyoruz.
Hocam ben bir şey sormak istiyorum.
Programı kapatmadan önce buyurun hocam.
Şimdi ben branşım gereği öğrenci tarafından bakacağım olaya şimdi. Bu soruyu sormam lazım.
Zor hocam. Zor mu hocam?
Yok yok. Değerli hocamlar bu işin mimarları zaten bu soruya cevap verdikleri için soru bankalarını hazırlamışlar ve buraya
Teşekkür ederim. Estağfurullah.
Eyvallah.
gelmişler. Şimdi hocam ben geldim İşler Kitap Evi'ne, çocuğuma LGS hazırlık kitabı almak istiyorum.
Hı hı.
Neden Tanım Yayınları paragraf kitabını çocuğuma almalıyım? Ne faydasını görecek?
Evet. Ferdi hocamla devam edelim. Ferdi hocam neden almalıyız hocam bu kitabı?
Neden almalı? Şimdi ilkini zaten videomuzun en başında söyledik. Yani eksiksiz bir bölümlendirme yapılmış. Tamamen öğrencinin paragrafın tüm bölümlerine hakim olmasını sağlayacak nitelikte hazırlanmış. Bu bir. İkincisi, şimdi değişik soru tarzlarıyla. Mesela şimdi evet bölümlendirme yaptık. Neydi? İşte ilk bölüm mesela konu bölümü. Şimdi konu bölümünde standart bir soru tarzı vardır. Nedir? İşte metnin konusu veya anlatılmak istenen nedir?
Hı hı.
Yazar neyden bahsediyor gibi. Biz kitabımızda şunu yaptık. Biraz da dediğim gibi bilimsellikle birleştirmezseniz yaptığınız çalışmayı askıda kalabilir. Biz bilimsellikle de birleştirerek, bunu da harmanlayarak kitabımızı zenginleştirdik. Dedik ki evet hep bu şekilde geliyor ama daha değişik tarzlarda da biz öğrenciye hizmet etmeliyiz soru tarzlarımızla. Yani eğer öğrenciye bir üst düzeye çıkartmak istiyorsak bunu yapmalıyız.
Hı hı.
Ve dolayısıyla son dönemde şunlar özellikle dikkatimizi çekiyor paragrafları incelediğimizde. Önceden bir paragraf sorusu vardı. İşte okuyorsunuz. Okuduktan sonra paragrafı kafanızda bir şey şekilleniyor. Şıkka bakıyorsunuz. Kafanızdaki şekillenmiş şeyi zaten doğrudan şıkta görüyorsunuz, işaretliyorsunuz. Ama özellikle son 10 yıl ve özellikle de 5 yıla baktığımızda soru tarzlarında büyük bir değişim söz konusu. Bakın klasik tarz aslında terk edilmedi. Yine var. O köşede duruyor.
Hı hı.
İşte soru sayısı olarak 2-3 tane olabilir. Ama sonrasına baktığımızda ben paragrafı okuyorum. Abi bir baktım şıkkı okuyorum. Kafamdaki o metinden hareketle kafamda oluşturduğum bilgi şıkta yok. Şimdi orada paragrafın niteliği veya paragrafa yaklaşım tarzı ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Veya ne yapıyorsunuz? Bir metin okuyorsunuz. Okuduğunuz metni hiç anlamıyorsunuz bu sefer. Dolayısıyla değişik tarzdaki bu paragrafları biz kitabımızda hepsini yer verdik. Çünkü amaç çocuğun paragraf hangi şekilde karşısına gelirse gelsin çocuğu biz hazırlayalım.
Hı hı.
Amaç bu. Dolayısıyla işte yine somut bir örnek verecek olursak kitabımızda ikili metinler son yıllarda çok fazla soruluyor. Biz mesela şunu yaptık. Evet, ikili metin soruluyor. Niye üçlü metin sorulmasın? O zaman biz sorularımızı üçlü metinde ver. Üçlü soruluyorsa dörtlü de sorulabilir. Dörtlü metine de yer verdik. Sadece metin bazlı değil. Görselleri de bana karşılaştırma olarak sorabilir. Veya bir görselle yazıyı da aslında hepsi anlamaya yöneliktir. Yani illa yazı olarak algılamayalım biz paragraf olayını. Bir metne baktığınızda onu da anlamlandırmanız aslında yine bir metni anlamlandırmanızdır. Bunlar düşünülerek kitabımızda bu tarz soruların, değişik tarz soruların hepsine yer verildi. Hem gerekli soru sayısı hem de çeşitli sorularla öğrencinin sınava girdiğinde "Aa, ben hiç böyle değişik bir soru tarzıyla karşılaşmadım" dememesinin önüne geçmek için bütün kitaplar incelendi ve o şekilde oluşturuldu.
Çeşitli sorular. Demez diyorsunuz. Evet.
Mesela bir de paragraf kitaplarında şu yapılır, işte hatta reklamlarda diyeyim daha doğrusu, çünkü genellikle reklam boyutunda kalır bu işler. İşte çocuğun matematik becerisini geliştirdik, üst düzey düşünme becerisini geliştiriyoruz, anlık problem çözme yeteneğini geliştiriyoruz. Biz inanın kitabımızda bunların hepsini yaptık ve bize biri kalkıp da ya siz işte çocuğun eleştirel düşünmesini biz bu kitapla geliştiriyor dediğinizde biz şu soru eleştirel düşünmesini çocuğun geliştiriyor, şu soru problem çözme yeteneğini, anlık problem çözme becerisini geliştiriyor. Bunu soru bazlı olarak çok gönül rahatlığıyla yapabiliriz. Bu anlamda da çok mutluyum. Çünkü bu kitabı alıp çözecek her öğrenci ben şunu diyeceğine inanıyorum. İyi ki ben bu kitabı çözmüşüm. Sınava girdiğimde bütün soru tarzları bana sunulmuştu. Dolayısıyla sınavda ben zorluk yaşamadım diyecekler ve biz en çok da bundan mutlu olacağız.
Doğru soru doğru paragrafla buluştu değil mi hocam?
Kesinlikle.
Asıl hedefimiz buydu zaten. Soruyu doğru paragrafla buluşturabilmekti.
Hı hı.
Ferdi Hocam'ın dediği gibi paragrafları seçerken de soruları o kalıplarla verirken de aynı şeyi düşündük biz. Arkadaş bu bir sınavdır, hayat bir sınavdır. Sınavı en iyi şekilde başarısın öğrencimiz ama hayata da hazırlansın. Bu paragraflar bizi oraya götürüyor. Bu sorular bizi oraya götürüyor.
Ağzınıza sağlık. Kıymetli hocalarım.
Şimdi kitabımız 304 sayfa. Hani öğrenciler şunu diyebilir. Ya bu kadar, çünkü öğrenciler kalın kitaplardan korkarlar genellikle.
Hmm.
Şimdi burada bir kalın kitap olması aslında bütün soru tarzlarını barındırması anlamında çocuğa 3 kitabın sağlayacağı katkıyı sağlıyor. Bu birincisi.
Bir ikincisi biz buna rağmen yine Sinan Hocam'la bunu da düşündük. Ya tamam ama çocuk yine de sıkılabilir. Şunu yaptık. Klasik yani hep edebi metinler yer vermek yerine güncel metinlere yer verdik ve aynı zamanda güncel olmasının yanı sıra çocuğa okuduğunda paragraf bir şeyler öğretsin. Yani sadece işte soru mantığıyla sınav hazırlık
Hı hı.
Evet.
basında da bakmadık. Çocuk paragrafı okuyunca aa bu ne kadar değişik bir bilgiymiş, bak ben bunu bilmiyordum deyip gerekirse ailesiyle paylaşsın, hatta aile de bu bilgilerden yararlansın. Genel kültür düzeyinde arttırıcı nitelikte metin sayısı ciddi anlamda çok fazla. Ve ben velilerimden ve öğrencilerim şu an çözmeye başladılar kitabı.
Evet.
Şunu duydum, bakın sadece öğrencilerimden de değil velilerimden de. Ya paragraflardan biz çok şey öğreniyoruz. Gerçekten kitabınız çok güzel olmuş diye dönütler aldık ve ben bunu duyunca gerçekten çok memnun oldum.
Evet. Birinci baskılarını bitirmeniz.
Daha sık da duyacağız. Asıl bu yıl tanıtım aşaması Allah'ın izniyle seneye herkesin başucu kitabı olacaktır.
Evet. Bomba gibi geliyor hocam. Zaten birinci baskıları bitmiş arkadaşlar. İkinci baskılara girmiş her iki kitapta. Bu noktada doğru ürün, doğru tanım bence gayet güzel yapılmış. Doğru tanımlamaya doğru ürün üretilmiş. Hedef deyim yerindeyse tırnak içinde tam 12'den vurulmuş. Sınavın kalbine yolculuğu sınav ikiziyle hocalarım başlatmışlar. Emeklerine sağlık. Tekrar teşekkür edelim. Koray Hocam, eklemek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
Hocamların vaatleri çok heyecanlandırdı beni. Gerçekten hocam ben bu kadar beklemiyordum. Vaatleriniz çok ciddi vaatler. Umarım hedeflediğiniz noktayı aşarsınız. Ki aşacağınızı da tahmin ediyorum. Çünkü inceleyince onu görüyorum. Emeğinize, elinize sağlık. Daha çok uzun yolumuz var.
Evet.
Bu bir emekleme aşaması. Koşacağımız zamanlarda ise çok daha farklı şeyler konuşacağımıza inanıyorum.
Eminiz. Emin. Ben de çok inanıyorum. Programı kapatmadan önce son bir kez şöyle hocam sen de kaldırırsın. Sınav ikizi LGS'nin kalbine yolculuk Tanım Yayınları'nın problem ve paragraf kitaplarıyla devam edelim. Bir sonraki videoda yine bir sınav ikizimizle birlikte olacağız. Orada da TYT problem ve TYT AYT paragraf kitaplarımız olacak. Kapatmadan önce klasikleşmiş olan bir Koray Hocam biliyorsun.
Şuraya mı koyayım? Şuraya mı? Şuraya mı koyayım? Şuraya mı koyayım?
<laughs> Şeyden bahsedelim.
Evet.
Tüm Türkiye'deki işler şubelerine buradan hep beraber bir el sallayalım. Çok emekleri var işler grubunun ürünlerinin tanıtılmasında. Hepsine buradan selam.
Herkese kolay gelsin. Bütün öğrencilere başarılar.
Tekrar bir videoda buluşmak üzere.
Evet.
Hoşça kalın.